Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı ve yıldızname açılımı yapacağım arkadaşlarım. İzleyen sevgili dostlarım niyetine olacak. Beni şu anda izleyen, şu an kiminle denk geldiysek, kiminle buluştuysak onun için onun niyetine olacak bu fal. Evet arkadaşlar, uyumlandığı şekilde kabul edin lütfen. İyi olan, güzel olan her şeyi, kötü olan ne varsa evrene iade ediyoruz. Negatif olan her şeyi. Evet arkadaşlarım, hemen başlayalım mı sizler için açılımımıza? Evet. Arkadaşlar çok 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 dilediğiniz, çok gönülden istediğiniz bir şey var sizin. Birazını belki söylersiniz, birazını söylemezsiniz o dileğin. Böyle bilen de yarım bilir. Aslında gönülden onu ne kadar istediğinizi bilmez. O gönlünüzde istediğiniz dileğiniz var ya, onun için siz bir şeyler yapacaksınız. Bir dualar mı okuyorsunuz? Böyle bir şey yapıyorsunuz. Bir çaba, bir mücadele yapacaksınız aynı zamanda. Ve istediğiniz, dilediğiniz şeyin arkadaşlar 3 vakti kalmış. 3 hafta, 3 ay. En geç 3 aylık bir süreçte İnşallah bu dileğiniz gerçekleşecek. O gönlünüzde tuttuğunuz var ya o isteğiniz. İşte o inşallah gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi bir gözyaşı döktüğünüzü gördüm. Evet, bir gözyaşı dökmüşsünüz. Fakat bu gözyaşınızı dökerken de dilinizle etmediğiniz ahı kalbinizle etmişsiniz. Hani olur ya bazen o dilimize düşmez o beddua, ah bazen düşmez, söyleyemeyiz. Niye? Çünkü güzel yürekli arkadaşım beni izleyen. Yok, o senin diline düşmüyor o beddua. Ama gönlünden ettiğin bir ahın var senin. O gönlünden ediyorsun sen onu. İşte o ahının nasıl yerini bulduğunu, nasıl böyle karşındaki kişinin nasıl bir durumda olduğunun haberini almana 2 vakit var. 2 hafta, en geç 2 ay. İşte onun, o kişi var ya, onunla ilgili alacağın bir haber var. Yine de ne üzülüyorsun, ne seviniyorsun. Öyle ki bazen de insanlarla ilgili işte hak etti mi diyorsun artık bilmiyorum, böyle bir duygu durumu içerisinde olacaksın. Fakat ne sevineceksin dediğim gibi. Çünkü senin kalbine el vermiyor ki kimsenin başında bir kötülük olsun, kimsenin başında bir sıkıntı olsun. Yine de şöyle bir yüzünü çevirdiğini görüyorum. Bakıp da şöyle bir yüzünü çevirdiğini görüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi Bir yola çıkılıyor. Burada aslında çıkılan yolu şöyle açıklayayım. Ya bir seyahat yapacaksınız veya arkadaşlar hayırlı bir yola giriyorsunuz. Bu hayırlı yol nedir? Bir böyle işle alakalı olabilir. Bir işe başlıyor olabilirsiniz. Bir iş yeri açıyor olabilirsiniz. Ya da bir yenilik yapıyorsunuz işinizle alakalı, o da olabilir. Girdiğiniz hayırlı bir yol görünüyor. Buradan kazançlarınızı elde edeceğiniz süreç ya da buradan hayır elde edeceğiniz süreç yaklaşık arkadaşlar 4-5 aylık bir süreç var. Bu 4-5 ayın sonunda inşallah böyle iyi ki de yapmışım, iyi ki de bu yola çıkmışım, iyi ki de bu durumu seçmişim gibi kendi kendinize zaten söyleyeceksiniz. Yükselişiniz olacak. Hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Çok böyle etrafınızdaki kişilerin yapamazsın, edemezsin dediği konular var ya, işte o konularla ilgili hani nasıl oluyormuş, nasıl yapılıyormuş, hani nasıl başarılıyormuş, bunları bir nevi göstereceksiniz. Bu özellikle iş alanında olacak bir şey gibi geldi bana. Ya da eğitimle ilgili de olabilir. Bu başarılarınızın olduğunu görüyorum dostlarım. Şimdi bir müjdeniz var, sürprizli bir haberiniz var. Sevinçle birden yüzünüzü güldürüyor. Ocak ayı ya da Şubat ayı içerisinde gelecek bu haber. Ani bir haber ama yüzünüzü de bir o kadar güldüren bir haber. Arkadaşlar şöyle baktım da sizi, sizin yüzünüzü, bakışlarınızı, gözlerinizi öyle aydınlık gören, düşünen, hayal eden, aklından çıkmayan birisi var. Siz bu kişinin aklından çıkmıyorsunuz. Bu da sizin aklınızdaki kişi. Fakat bu insan bu kadar aklında, kalbinde tutmasına rağmen kendini neden geri çekiyor ve kendini neden bir mesafe ve uzaklıkta tutuyor bakın. Bu kişi ısrarla, inatla sizi düşündüğü halde, konuşmak istediği halde kendini böyle bir kapatıyor. Bunun sebebini, nedenini anlayamıyorsunuz, biliyorum. Ya da bir geliyor, belki bir konuşuyorsunuz, arkasından geri gidiyor. Ne olduğunu anlayamıyorum. Ne yaptığını çözemiyorum dediğiniz birisi de olabilir bu. Bu insanın arkadaşlar tavır olarak, hal olarak, yapı olarak zaten çok böyle hani bir şeylerde kararlılığı olabilen birisi değil bu. Tamam aklındasınız, tamam kalbindesiniz ama nedense tamam kararımı verdim işte şu noktadan sonra artık işte Şöyle şöyle olsun aramızda, şöyle bir şeyin adını koyalım. İşte durumumuzun adını koyalım. Hani bunu yapabilecek bir insan değil. Bir kararsızlıkta. Hep bir böyle bir tutarsızlıkta. Bir de çok dilekleri var. Hırsları var. Dünya hırsları mı derler ona? Maddi, maddesel. O hırslarının çok peşinde. İlla olacak dediği, takıldığı şeyler var. Takıntı yaptığı şeyler var. Maddesel ama bakın. Hani böyle tamam, gönlü, kalbi sizde, aklı sizde ama bu insan maddesel, böyle maddi konular, şeylerde çok böyle hırs yapmış. Düşündüğü, planladığı şeylerin peşine gidiyor. Düşecek, kalkacak, haberini alacaksınız. Sizden de vazgeçmeyecek ama bu kişi, biliyor musunuz? Yani gelse de gitse de öyle de böyle de olsa vazgeçecek gibi görünmüyor. Siz ne zaman ki vazgeçtiniz o zaman olur. Tamam artık ben görüşmek istemiyorum. Gelse de benim için bir şey ifade etmiyor dediğinizde ancak sizin iletişiminiz o zaman kopabilir arkadaşlar. Şimdi yakın arkadaş veya kardeşlerle ilgili sıkıntılar yaşanmış olabilir. Dediğim gibi ya çok yakın arkadaş ya da kardeşler. Çok yakın akraba da olabilir. Böyle ufak tefek sıkıntılar yaşanmış olabilir. Birbirine küsmüş, kırılmış, darılmış insanlar. Bir barışma olacak. İkili bir vakitte bir barışma olacak. Bu barışmadan sonra olaylar çoğunlukla çözülecek zaten. Çoğunlukla iyi olacak, öyle söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım, bir hane içerisinde bazı maddi problemler olduğunu görüyorum ama bir kişinin buna çok sebep olduğunu görüyorum. Hatta geçmişten beri bu kişi bu maddi problemlere sebep olmuş. Yeni yeni bazı şeyleri toparlamaya çalışıyor ama o kadar geç kalmış ki. Yani ondan ya siz etkileniyorsunuz, o ailedeki o bireyin yaptıklarından doğal olarak etkileniyorsunuz. Belki de uzaktasınız o haneden ama yine de biliyorsunuz. Sonuçta bir şeylerin artık toparlanmasını istiyorsunuz. İnşallah toparlanıyor. 2022'de biraz daha toparlanıyor o hanede bazı durumlar. Çünkü pişman olan, yaptıklarından pişman olan birisi var. O pişmanlığıyla davranacak ve bir şeyler toparlanacak inşallah diyorum bu hanede. Evet. Şimdi bir şeyin, bir yerin kapısını iki kere çalmak veya bir şeyle ilgili iki defa adım atmak gibi bir durum görünüyor. Bu nedir? Bir şeyle ilgili, bir işle ilgili bir adım attınız, bir kere uğraştınız, attığınız adımda bir olumsuzluk döndü.
Arkadaşlar ikinci bir deneme yapın. İkinci bir deneme yapacaksınız daha doğrusu. İkinci bir adım atacaksınız. İkinci bir başvuru yapacaksınız. Belki belli bir süre sonra yapacaksınız ama yani bir konuyla alakalı ikinci bir adım var. Evet, bu ikinci adımda inşallah güzel bir sonuç oluyor sevgili dostlarım. Bir şekilde gönlünüze böyle su serpecek en azından bir sonuç çıkıyor Allah'ın izniyle diyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle birdenbire böyle çabuk çabuk bir şeyler oluşacak da bu bana daha çok böyle ya bir şey almakla ilgili geldi ya da bir toplu parayla ilgili. Şimdi uzun zamandır olmuyor, çözülemiyor dediğiniz bir durum varsa böyle bir şeyler çabuklaşacak biliyor musunuz? Hızlanacak. Bu birkaç aylık süreçte nasıl olduğunu bile bilmiyorsunuz. Ya o istediğiniz şeyi alıyorsunuz ya da o toplu para artık alacağınız bir şey, o neyse her neyse bir miras da olabilir, onu alıyorsunuz. Böyle ilerlemeler hızlı hızlı olacak. Daha öncesinde belli ki bir yavaşlık vardı. Bir şekilde sizi bekleten bir durum vardı. Ama artık beklemeyecek, hızlı bir şekilde ilerleyecek diyor. Ve sevgili dostlarım, evet. Şimdi D, E harfi, isminde soy isminde D, E harfi olan arkadaşlarım. Böyle bir yüzük görüyorum ben sizin için. Bu yüzük bir nişan ya da söz yüzüğü. Böyle 3-4 aylık bir süreçte ani gelişmeler olabilir. Böyle bir evlilikle ilgili karar alınabilir. Ve bir yüzük takılabilir. Hayırlı bir yola girilebilir sevgili dostlarım. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.